Arkadaşlar merhaba, genel kültürde yine devam ediyoruz. Dediğim gibi genel kültür hem temizlik için mülakata girecek arkadaşlarımızla hem güvenlik görevlisi olmak için mülakata girecek arkadaşlarımızla ortak sorulardır arkadaşlar. Uzaydan bakılınca görülen tek yapı hangisidir? Çin Seddi arkadaşlar. Tek görülen yapı Çin Seddi'dir. İki başkenti olan ülke neresidir? Güney Afrika. İki başkenti vardır Güney Afrika'nın. Asrın güreşçisi kimdir? Hamza Yerlikaya. Milli Eğitim Bakanımız kimdir? Mahmut Özer. İlk yerli helikopterimiz hangisidir? Atak. Atak'tır arkadaşlar. Olimpiyat madalyası kaç halkadan oluşur? 5. İlk halife kimdir? Ebu Bekir'dir arkadaşlar. Atatürk'ün ilk soyadı nedir? Öz. En kalabalık Müslüman ülke neresidir? Endonezya. Sağlık Bakanı kimdir? Fahrettin Koca. Pakistan'ın başkenti neresidir? İslamabad. 29 Ekim 1923 neyi çağrıştırıyor size? Tabii ki Cumhuriyet'in ilanı arkadaşlar. İlk sözlük hangisidir? Divanı Lügat-ı Türk'tür. Türkiye olimpiyatlarda toplam kaç madalyamız vardır? 104 madalya kazanmışız arkadaşlar. Erozyonla Mücadele Vakfı nedir? Tema Vakfı'dır arkadaşlar. Mustafa Kemal Nutuk'ta gençlere neyden bahsetmiştir? Geçmişte olan olayların gelecekte olabilecek tehlikeler. İlk Türk gemisi hangisidir? Oruç Reis'tir arkadaşlar. Atatürk'ün en sevdiği atın adı nedir? Sakarya. 10 Kasım size neyi çağrıştırıyor? Atatürk'ün ölüm yıldönümü. Peri bacaları ile ünlü olan ilimiz neresidir? Nevşehir Ürgüp'tür arkadaşlar. Çalıkuşu'nun yazarı kimdir? Reşat Nuri Güntekin. 2020 engelli olimpiyatları nerede yapılmıştır? Tokyo'da arkadaşlar. İlk kadın başkanımız kimdir? Başbakanımız kimdir? Tansu Çiller'dir. Milli haltercimiz kimdir? Naim Süleymanoğlu, Cep Herkülü. En büyük yüz ölçüme sahip il neresidir? Konya'dır arkadaşlar. En büyük yüz ölçüme sahip ilimiz Konya. En küçük yüz ölçüme sahip ise Yalova.
Nüfusu en fazla olan il İstanbul'dur. Nüfusu en az olan il de Bayburt'tur. İlk Türk kadın pilotumuz hangisidir? Bedriye Tahir Gökmen'dir. Halk arasında kara şimşek olarak bilinen yiyeceğimiz hangisidir? Yeşil mercimek yemeğidir arkadaşlar. Milli güreşçimiz kimdir? Yasemin Adar 2020 Tokyo Olimpiyat Oyunları'nda bronz madalya almıştır. Uzaya çıkan ilk kadın kimdir? Valentina Tereshkova. GSM Bakanı kimdir? Mehmet Muharrem Kasapoğlu, Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu'dur. Korona ilk nerede görüldü? Çin'in Wuhan kentinde. Gürcistan'ın başkenti neresidir? Tiflis'tir. İçişleri Bakanı kimdir? Süleyman Soylu'dur arkadaşlar. İlk İslam takvimimiz hangisidir? İlk İslami takvim Hicri takvimdir. Mevlana'nın ölüm tarihi 17 Aralık 1273 Konya. En çok adası olan ülkeler neresidir? İsveç, Norveç, Finlandiya ve Kanada. En çok petrole sahip ülke neresidir? Venezuela. Kelime-i tevhid nedir? Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed Allah'ın Resulü ve elçisidir. Dünyanın ilk kilisesi nerededir? Santi Piera, o da Hatay'dadır arkadaşlar. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı ne zaman verildi? 5 Aralık 1934'te. Dünyanın en büyük şelalesi hangisidir? Victoria, 108 metre yüksekliğinde. Dünyanın en yararlı besini nedir? Badem. Çifte minarenin diğer adı nedir? Hatuniye Medresesi. Çay nerede yetişir? Karadeniz, Rize'de. İlk Türk kadın savaş pilotu. Kadın savaş pilotu Sabiha Gökçen'dir. Paradan 6-0 ne zaman atıldı? Ne zaman kaldırıldı? 2005 tarihinde. Kanuni Sultan Süleyman'ın babası kimdir? Yavuz Sultan Selim'dir. Gençlik Spor Bakanlığı Başkan Yardımcıları kimlerdir? Sinan Aksu, Hamza Yerlikaya, İhsan Selim Boydaş, Halis Yunus Ersöz. Cep Herkülü kimdir? Naim Süleymanoğlu. Tehdit nedir? Gözdağı vermek, korkutmak. Biyolojik hastalıklar nelerdir? Şarbon, veba ve kolera. Atatürk Tut'un sonunda kimden bahsetmiştir? Ulubatlı Hasan, 1453. Pi sayısı nedir? 3.14'tür. Genel ahlak nedir?
Töre, sağ töre gibi ifade ediliyor. İnsanların çeşitli davranışlarının yanlış veya doğru oluşunu belirleyen bir yargı ve ilkeler sistemidir. Ahlak demektir, ahlaki değerler demektir. Doğalgaz nedir? Yer kabuğunun içindeki fosil kaynaklı bir çeşit yanıcı gazdır, gaz karışımıdır. İlk Müslüman Türk devleti Karahanlardır. Başkanlık sisteminde kaç tane başkan vardır? Kabine üyeleri Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcısı ve 17 bakandan oluşmaktadır. Atatürk'e soyadını ne zaman ve kim tarafından verildi? 24 Kasım 1934 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından oy birliğiyle verildi. Kasıt nedir? Bir suçu bilerek, isteyerek yapmaktır. Peygamberimizin kılıcının adı nedir? Mesür. Down sendromlu kişilerde kaç kromozom bulunur? 47. Türk Devleti'nin ana yurdu Orta Asya'dır. Türkiye'de askeri amaçlı uydu projesinin adı nedir? Göktürk bir uydusu 2016'da uzaya fırlatılmıştır. Öldürülen başbakan kimdir? Nihat Erim. Dünyada nüfus yoğunluğu en az olan ülke Nauru, Avustralya'nın kuzeydoğusundaki bir ülkedir. Taş kömürünü kim bulmuştur? Padişah II. Mahmut 8 Kasım 1929'da bulmuştur. Mustafa Kemal'in katıldığı savaşlar hangileridir? İkinci Balkan Savaşı, Trablusgarp Savaşı, Çanakkale Savaşı. Atatürk'e adını kim vermiştir? Kemal ismini okuldaki matematik öğretmeni Mustafa Yüzbaşı vermiştir. Türbeleri sayar mısınız? Mevlana Türbesi Konya'da, Yeşil Türbe Bursa'da, Sultan II. Beyazıt Türbesi İstanbul'da. 15 Temmuz'da kaç tane şehidimiz vardır? 251 şehit, 2734 gazimiz vardır. Osmanlı Devleti'nin toprak kaybettiği anlaşma hangisidir? Karlofça Anlaşması'dır arkadaşlar. Miladi takvimi kim buldu? Gregoris. Amip nedir? Su birikintilerinde nemli topraklarda yaşayan bir bakteridir. Bakteri. Sivil toplum örgütleri nelerdir? Kızılay, Tema, Akut, LÖSEV, Yeşilay. Kaan projesi nedir? Özel güvenlik olayları ile polis ekiplerine hızlı bildirilmesi için, özel güvenlik görevlilerinin olayları polis ekiplerine hızlı bildirmesi için yapılan mobil uygulamadır.
Mobil telefonlar üzerinden aynı anda bir olay olduğunda Kaan projesinden giriyorlar ve ekipler de hemen olaya müdahale ediyor. Türkiye'de ilk demir çelik fabrikası nerede kurulmuştur? Karabük'te kurulmuştur arkadaşlar. Osmanlı'da fikir akımları nelerdir? Batıcılık, Türkçülük ve İslamcılıktır. Amerika'nın ambargo uyguladığı ülkeler neresidir? İran ve Venezuela. En çok elektrik üreten barajımız hangisidir? Atatürk Barajı'dır arkadaşlar. Mısır'da kurulan İslam devleti hangisidir? Ihsıdıler yani Tolun oğulları. Tolun oğulları. Ihşidiler, Tolun oğulları diğer bir ifadeyle. İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti hangisidir? Avarlardır. Türkiye'de en çok yağış alan il hangisidir? Rize'dir. Darbe gecesi ilk şehidimiz hangisidir? Ömer Halis Demir'dir. Halifeliği alan son padişah hangisidir? Abdülmecit'tir. İstanbul'u kim ve hangi tarihte fethetmiştir? Fatih Sultan Mehmet 1453 29 Mayıs'ta fethedilmiştir arkadaşlar. 29 Mayıs 1453'te Fatih Sultan Mehmet tarafından. Suyun kaldırma kuvvetlerini kim bulmuştur? Arşimet bulmuştur. Matematikçi, filozof ve fizikçidir. Uzun ince bir yoldayım. Kim seslendirmiştir? Aşık Veysel. Türkiye'nin doğudaki komşu ülkeleri nelerdir? Azerbaycan ve Ermenistan'dır. İstiklal Marşı bestecisi kimdir? Zeki Üngör. Türkiye hangi meridyen ve paraleller arasındadır? 26 derece 45 derece doğu meridyenleri, 36-42 derece kuzey paralelleridir. 26-45 derece doğu meridyenleri ve 36-42 derece kuzey paralelleri arasındadır. Hatay ilimizde sınır olan ülke neresidir? Suriye'dir. Türkiye'nin en uzun ırmağı hangisidir? Fırat'tır. Dünya haritasını çizen ilk Türk denizci kimdir? Piri Reis'tir arkadaşlar. GSB'ler yani Gençlik Spor Bakanlığı izinleri kimden alır? Cumhurbaşkanlığı veya bakanlıktan. Cumhurbaşkanımız kimdir? Recep Tayyip Erdoğan'dır. Taç Mahal nerededir? Hindistan Agra şehrindedir. Ülkemizin kaç komşu ülkesi vardır?
8 ülkeyle sınır komşuyuz. Bulgaristan ve Yunanistan. Doğuda ise Azerbaycan, Ermenistan, İran ve Gürcistan'dır komşularımız. Atatürk'ün taviz vermediği iki ilke hangisidir? Laiklik ve cumhuriyetçilik. Atatürk'ün köpeğinin ismi nedir? Fox. Atatürk'ün en sevdiği yemek fasulye. Paratoner nedir? Yıldırım savar, şimşek düşmesini engelleyen bir sistemdir. Telgraf hangi alfabeyle yazılır? Morse alfabesiyle arkadaşlar. Eskişehir'de madenden çıkarılan saydam ve açık renkli pipo yapımında kullanılan taş nedir? Lüle taşıdır. Yaprak Dökümü'nün yazarı kimdir? Reşat Nuri Güntekin'dir. Marmara bölgesinde kaç adet boğaz vardır? 2 adet İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı. Gençlik ve Spor Bakanı kimdir? Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu'dur. Mavi Kürk kitabının yazarı kimdir? Sabahattin Ali'dir. GSB'ye bağlı kurumları sayar mısınız? Gençlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü, Kredi ve Yurtlar Genel Müdürlüğü, Spor Hizmetleri Genel Müdürlüğü, Personel Hizmetleri Genel Müdürlüğü, Özel Kalem Genel Müdürlüğü. Türkiye'nin en büyük dağı neresidir? Ağrı'dır. Bulgaristan sınır kapısı nerededir? Kapıkule'de yani Edirne'dedir. Türkiye'nin en büyük nehri Fırat Nehri'dir. Toprak kaymasının diğer adı nedir? Heyelandır. Hazreti Muhammed'in doğum ve ölüm yılları: Mekke 571 doğum, 632 ölüm. Türklerin ana vatanı neresidir? Orta Asya'dır. İstiklal Marşı kaç yılında yazılmıştır? Mehmet Akif Ersoy tarafından 12 Mart 1921 yılında yazılmıştır.